İletişim çok önemli. Yani sonuçta biz enerjiyiz. Karşımızdaki, çevremizdeki insanların enerjilerinin negatif olması, mutsuz olması, biz ne kadar mutlu olursak olalım, pozitif olursak olalım bizi etkiliyor.
Evet.
Dolayısıyla da tabii ki iletişimde eğer pozitif insanlarla bir aradaysak, çevremizdeki insanlar pozitifse bizim enerjimiz de pozitif olma oranımız da yükseliyor.
Yükseliyor, evet, kesinlikle.
Evet. Dolayısıyla yani bizim şöyle bir şey var. Biliyorsunuz bizim mantramız var. Biz insanlar yazıyor. Ben o bilinçaltı programlarını değiştirmek için o mantrayı yazdım. Daha pozitif olmak için, hedeflerine, amaçlarına ulaşmak için o mantrayı yazdım.
Hı hı.
Orada mantra yazanlarda en öne çıkan şeylerden biri ilk haftalarda diyor ki etrafımda benim enerjimi çeken, bana benim enerjimi düşüren insanları uzaklaştırdım diyor ve uzaklaştılar diyor.